Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kuzey. Bugün kardeşimle birlikte kafaları suya sokma challenge yapıyoruz. Bize soru soracaklar, bilemeyince kafamızı suya sokacağız. Arkadaşlar ben terledim, o yüzden bu kadar şeyim. Başlayalım.
Neris'le başlıyoruz. En çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Karpuz.
Biraz daha düşün. Böyle hmm, ipucu yok. En çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir?
On, dokuz, Üzüm. Sekiz.
Evet.
Evet, bildi. Ben.
Ee, akşam baktım çoktu, sabah baktım yoktu.
Yıldız. Yıldız, yıldız, yıldız. Arkadaşlar bilgiliyim.
Neris, benim bir hayvanım var. Kuyruğumdan uzun burnu var. Burnu uzun bir hayvan.
Fil.
Evet.
Hı.
Kuzey'in çok sevdiği bir şey şu an. Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize.
Kitap, kitap, kitap.
Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Arkadaş. Ne?
Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Ee, havlu.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, sıfır.
Ee, sekiz, yedi, altı, beş, dört, hayır, sıfır. Arkadaşlar, arkadaşlar size anlattığım gibi,
Burası kaçtı.
arkadaşlar size anlattığım gibi,
Çok doğal bir kanal.
Daha oradan boş ver.
<laughs> Kuzey.
heh.
Sarıdır sallanır, dalında ballanır. Aslında turuncu da olabilir bu. Yani çok sarı demek çok şey değil.
Çok güzel, çok.
Erik,
Hayır.
ee,
Ya turuncu diyorlar. Bak, ipucu vereyim mi?
Sarıdır sallanır, dalında ballanır.
şey, em, portakal,
Ya hadi.
Ne?
portakal, yes.
Evet. <laughs> Yavaş gitse izi yok, hızlı gitse tozu yok. Yavaş gitse izi yok. İz.
Olalım.
on, dokuz,
Dokuz, sekiz, yedi,
Teyzem ben kafaları soksam. Ben kafamı.
yedi.
altı,
Ben soksam kafamı ne
beş,
Pes mi ediyorsun?
olur?
dört,
Hayır, etmiyorum.
iki, bir.
iki, bir, sıfır.
Eee.
Sok. <laughs> Söyle.
Cevabı ben söyleyeyim mi? Araba.
<laughs> Hayır, sen de sok. <laughs> Sok.
Ben bekle ya, ama hile var, hadi söyle. Hadi.
Hmm, yazın giyinir, kış.
Ee,
on. Yazın giyinir, kışın soyunur.
Atlet mi?
Dalları vardır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Sekiz. Buldum. E, ağaç mı?
Evet.
Yes.
Yeşil mantolu, kırmızı entarili, siyah düğmeli.
Yo!
Çok basit aslında.
Enter ne?
Çok kolay. Ya.
Yeşil, kırmızı, siyah. Siyah çekirdekli bir şey. Hadi spoiler vereyim.
Karpuz.
Evet. Gökte gördüm köprü.
Hayır.
<laughs> Rengi yedi türlü.
Çok seviyorum.
Ee, gökkuşağı.
Evet. Bir küçük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Alalım. Kavanoz.
Bir küçük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Ee,
Ben bunu biliyordum. Neydi lan onun adı?
Ekşi bir şey.
Aa, buldum buldum buldum.
neydi?
on,
Hayır.
Dokuz.
sekiz, yedi,
Sekiz. Yedi.
Hayır.
Altı.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Beş. Dört. İki. Bir. Ve doğru.
Son soruyu da Kuzey'e soruyorum.
Limon da değil mi onun sorusu?
Limon. <laughs> Şimdi Kuzey'de. Yarım kaşık duvara yapışık.
Biliyorum da ben yanlış söyleyeceğim bilerek. Kafa diyeceğim.
O zaman hadi.
Biliyorum çünkü ben. Biliyorum ben. Bak, kafamı soktuktan sonra söyleyeceğim.
Tamam, yeter.
Tabu.
Kulak.
<laughs> O zaman hadi görüşürüz diyelim, sonra sokalım.
Teyze ben sokabilir miyim hep? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz ha. Görüşürüz.